Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde iki adet problem çözeceğiz. Birinci problemimiz, kullanıcı bilgisayara üç tane sayı girecek ve ekrana bu sayıların toplamını, çarpmasını ve ortalamasını veren bir program yazacak. Örneğin beş, on ve on beş sayılarını girdikten sonra toplam olarak otuz beş, çarpım olarak bin ve ortalaması ise otuz beş bölü üç. Tabii ki ondalıklı bir sonuç verecek şekilde değişkenimizin türünü, data tipini float olarak ayarlaması gerekecek. Bunun için şöyle bir flow chart çizdim. Programımız ilk başta başlıyor. Ardından ekrana üç tane sayı girin text'i basacak. Ardından cin ile A, B, C değişkenlerimizi okuyacak. Ardından proses kısmında çarpım sayıları çarpacağız. Toplam toplayacağız. Ortalamada ise hepsini toplayıp üçe böleceğiz. Sonra tekrardan cout ile çarpım, toplam ve ortalamayı ekrana vereceğiz. Ardından programımızı bitireceğiz. Bunun için Xcode açıyorum ve programımızı yazmaya başlayalım. İlk başta kütüphanemizi ekliyorum. Include ile iostream'i kullanacağız. Cout ve cin için. Aynı şekilde using namespace std isim uzayını ekleyeceğiz. Bunu eklemeden de yapabiliriz. İsterseniz bu dersimizde bunu eklemeyelim. Yorum olarak bırakıyorum. Ve int main fonksiyonundan programımızı yazmaya başlayalım. İlk başta ne demiştik? Kullanıcıdan üç tane sayı isteyecek. Bunun için ekrana text basmak için ne kullanıyoruz? Cout object'ini kullanıyoruz. Cout enter three numbers diyelim. Bir adet boşluk bırakıp alt satıra tekrar end line ile geçiyoruz ve üç tane sayı okuyacağız. Sayı okurken ne kullanıyorduk? Cin object'ini kullanıyorduk. Bunun için tabii ki buraya üç tane değişken ismi yazmamız lazım. Onun için yukarıya değişkenlerimizi buraya tanımlayalım. Birincisi number bir olsun, number iki ve number üç tane sayı değişkenimizi tanımlayalım. Ve buraya cin ile Sayı bir, sayı iki ve sayı üçü okuyalım. Tabii ki bunun hata vermesinin sebebi cout ve cin'i bulamıyor. Cout ve cin de S T D namespace içerisinde tanımlı olduğu için bunların başına S T D iki tane iki nokta üst üste koyduğumuz zaman artık bunları kullanabilir hale geleceğiz. Aynı şekilde buraya da evet, üç tane sayımızı okuduk. Ardından ne dedik? Çarpım, toplam ve ortalamaya sonuçlarımızı alacağız. Çarpım için ayrı bir değişken yaratalım. Buraya int, buna multiplication diyelim. Aynı şekilde toplam olacak. Int sum diyorum ve ortalama, ortalamamız ondalık bir sayı olacağı için onu float olarak tanımlıyorum. Bunu average olarak tanımlayalım. İlk başta multiplication ne olacak? Number bir çarpı number iki çarpı number üç. Çarpmayı bulduk. Ardından sum. Sum da sayıların toplamı olacak. Sum'ı da yaptık. Ortalama ise tüm sayılarımızın, yani sum'ın üçe bölünmüş hali olacak. Bunu üç nokta sıfır yazıyorum. Sonucun ondalıklı çıkması için. Evet, bunu da yaptık. Şimdi bunları ekrana basacağız. Yani şu aşama çarpım, toplam, ortalama ekrana basacağız. Bunu tekrar cout ile toplam ne diyeceğiz? Sum. Hatta şöyle yapalım. Bir alt satıra geçelim. Toplamdan sonra. Tekrar cout. Bu sefer çarpma. Buraya multiplication gelecek. Tekrar alt satıra. Hop. Tabi bunların başına S T D eklememiz lazım. En sonda ne kaldı? Ortalama. Hatta şunları hizalı hale getirelim. Return sıfır ile de programı sonlandırıyoruz. Evet, programımızı çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Yukarıda bir hata var. Evet, o da gitti. üç sayı girin. beş, on ve yirmi giriyorum. Evet, toplama, çarpma ve ortalamayı da ondalıklı bir sayı olarak verdi. Şimdi ikinci problemimizi çözelim. İkinci problemimiz de şu olacak. Normalde doğal sayıların toplamı formülü vardır. Örneğin birden başlayıp beşe kadar giden sayılarımızın toplamı nedir? dokuz, on iki, on dört, on beştir. Bunun formülize edilmiş hali ise bunun formülize edilmiş hali ise n çarpı n artı bir bölü ikidir. N yerine beş koyarsak beş çarpı beş artı bir altı bölü iki otuz bölü iki bize on beş sonucunu verir. Yani biz birden ona kadar giden sayıların toplamını almak istersek bunun için şu formülü kullanıp n yerine de on koyduğumuz zaman birden ona kadar sayıların toplamını on, on artı bir, yüz on, yüz on bölü iki sanırım elli beş sonucunu buluruz. Bunu ise kodlara döküp klavyeden, kullanıcıdan bir sayı girmesini, diyelim yirmi sayısını girecek. birden yirmiye kadar olan sayıların toplamını ekrana vermesini sağlayacak bir program yazacağız. Bunun için de kullanacağımız formül şu olacaktır. N çarpı n artı bir bölü iki. Şimdi Xcode'u açıyorum. Orada programımızı yazmaya başlayalım. Şunların hepsini yorum olarak bırakacağım. Toplu bir şekilde birden fazla satırı yorum olarak bırakmak istersek sağ tık slash bir tane yıldız yaptığımız zaman altındaki her şeyi yorum olarak bırakır. Yalnız biz sadece şu bölgeyi yorum olarak bırakacağız. Aşağıda ise bunun tam tersini yıldız sağ tık slash yaptığımız zaman şu aradaki her şeyi komple yorum olarak bırakır. Biz kodlarımızı şu aşağı yazalım. Şimdi ne yapacağız? Klavyeden bir sayı girmesini isteyeceğiz kullanıcıdan. Bunun için ekran tekrar cout ile tabii ki S T D'yi kullanarak bir sayı girin. Alt satıra geçmesin. Burada kalsın imleç. Ve cin ile sayı okuyacağız. Buna ne diyelim? Bu da sayı olsun. Şuraya da değişken olarak int sayı olarak değişkenimizi tanımlıyoruz. Data tipimiz int. Ve formülümüz neydi? N çarpı n artı bir bölü iki bize toplamı veriyordu. Yani n yerine burada ne koyacağız? Sayıyı koyacağız. Sayı çarpı sayı artı bir bölü iki bize neyi verecek? Toplam sonucu verecek. Tabii ki bizim bunu bir değişken atamamız lazım. Bunu da buraya int sum olarak atayalım. Ve sum eşittir. Hatta sum demeyelim, pardon. Toplam diyelim. Toplam. Toplamda bu formül eşit olacak. Ve ekrana cout toplam eşittir toplamı ve bir alt satıra geçelim end line ile.
Şurayı temizleyelim. Evet. Bir sayı girin. Sayı isteyecek. Daha sonra toplamı n çarpı n artı bir bölü ikiden hesaplayıp toplam değişkeni atacağız. Ve cout ile toplam değişkenin değerini burada ekrana vereceğiz. Bir test edelim. Bir sayı girin. Burada ne demiştik? beş için sonucumuz on beşti. Bunu bir kontrol edelim. beş girdiğim zaman evet on beş sonucunu alıyoruz. Bir de on için girelim. on için de elli beş olması lazım. Evet. Toplam elli beş sonucunu alıyoruz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. İki tane basit problem çözdük. Bir sonraki dersimizde atama operatörlerinden ve arttırma, azaltma operatörlerinden bahsedeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.